Bu çok önemli benim için. Yıllardır yaptığım ekranlarda, programlarda hep bunu söyledim. Gazete ve dergilerde yazdım yıllarca, hep bunu yazdım. Bu çok önemli. Atık yağları lütfen, yani kullandığınız yağları lavaboya dökmeyin. Neden dökmeyelim diyorsanız, bütün dünyadaki canlılara o zarar veriyor. Siz lavaboya döküyorsunuz, borunuza zarar veriyor, oradan denizlere ulaşıyor, denizdeki canlılara zarar veriyor. Gerçekten de çok önemli. Atık yağlarınızı biriktirin, belediyeler zaten topluyor. Onun için lütfen atık yağlarınızı lavaboya dökmeyin. Eğer bizden sonraki yaşayacak nesilleri, canlıları, yani sadece insanoğlundan bahsetmiyorum. Bu bitki de olabilir, yaşayan diğer arkadaşlarımız, dostlarımız da olabilir. Kediler, köpekler, karıncalar, böcekler de olabilir. Herkese, hepimizi düşünmek lazım. Bunun için lütfen yağlarınızı lavaboya dökmeyip biriktirip belediyelerin almasını sağlayın. Görüşürüz.